Nihayet tanışıyoruz.
Kusura bakmayın paşam.
Kimseye kızma. Başka çaremiz yoktu. Düşman biliyor.
Neyi biliyor?
Her şeyi biliyor. Defalarca İrfan'ı ziyaret ettiğini, Atatürk portresini, bana geleceğini bile biliyor.
Ama bu imkansız. Bilmeleri imkansız.
Senden çok daha zeki adamları bile saf dışı bıraktılar. Niye imkansız?
Peki bütün bunları siz nereden biliyorsunuz paşam?
Çünkü onlar devletin içine sızmayı başardılar. Ama aynı şeyi bizim de onlara yapacağımızı ne yazık ki hesap edemediler.
Paşam, onların içine sızmış adamlarınız mı var?
Var tabii. Sizin gibi başka börüler de var. Adsız, fedakar, hiç kimsenin adını bile bilmediği kahramanlar var. Ama az kaldı. Yakında o piramidi başlarına yıkacağız.
Görüldüğü davasında tutuklu yargılanan ve geçen sene beraat eden emekli Korgeneral Osman Alan'ın evinin etrafında büyük hareketlilik var Nazlı. Henüz toplanan emniyet birimleri sebebi açıklamadı ancak İstanbul Adli Tıp kamyonları verdikleri
Sana gerçekleri anlatmadan önce şunu söyleyeyim. Bu işte tek başınayız.
Herkes aynı şeyi söylüyor paşam. Çok derine inme Behçet. Ama eğer bunu umursuyor olsaydım şu anda burada olmazdım.
Kilit Kenan Tümer cinayeti.
Siz de biliyorsunuz demek.
Bu işin fıtratı böyle Behçet. Çamur tutmayanı kana batırırlar. Bundan galiba 20 sene kadar önceydi. Kom bir grup kaçakçının peşine düşmüş. O zamanlar Turgut Tem'in başındaydı. Kenan da KOM'un başına geçip daire başkanı olabilmek için hızla yükseliyordu. Bir gün bir haber geldi. Bir itirafçı gelmiş. Devletin içine sızmaya çalışan bir örgüt hakkında tuhaf tuhaf şeyler anlatmış. Bir görsen tam Oscar'lık performans.
İyi ağlarlar.
Elinde bir takım gizli belgeler olduğunu söyledi. Kenan ve ben yemedik tabii. Çünkü hepsi yalan. İncecik detaylarına kadar çalışılmış bir planın ürünü. Şunu anlamanı istiyorum. Bu herifler şerefsiz olabilir. Ama aptal değiller.
90'larda bile mi?
Ne 90'ları Behçet? Bizim zamanımızda işi bu kadar ileriye götürebilmeleri için 70'lerde başlamaları gerekiyordu.
Evet, kendi sızıntılarını örtbas etmek için ne kadar şerefli adam varsa hepsinin adını listeye yazdılar. Tilkileri koruyup köy bekçilerini feda ettiler. Bazı yalan belgeleri de 2006 sonrasına sakladılar. Ama Kenan çok cesur adamdı. Hiçbir zaman vazgeçmedi. Tabii çarklar dönmeye başlamıştı. Yalanları kusmaya başladılar. Satılmış gazeteler, kucağa oturmuş yazarlar, sızıntı savcılar ahtapot gibi ülkeyi sardılar. Vatana millete en aşık adamları en büyük düşman ilan ettiler.